3 puan almak çok önemliydi. 2 tane çok ağır maç oynadık çünkü bundan önce. E, bu maçta oyuncularda e, biraz konsantrasyon sorunu olur mu? E, Takımın maçı hazırlayabilir bilir miyiz diye hafta içinde e, bizim de endişelerimiz vardı. Onun için çok yoğun e, özellikle son 2 gün oyunculara baskı yaptık konsantrasyonla ilgili. Çünkü bazen e, bu bozukluklar sezon içerisinde e, sıkıntılı sonuçlar doğurabiliyor ki biz bunu daha önce yaşadık. O açıdan biraz endişemiz vardı ki. ilk e, bölümde biraz e, konsantrasyon bozukluğu göze çarptı. Çok basit pas hataları yaptık. E, oyuna konsantre olmakta biraz zorlandık e, açıkçası. E, ama ilk yarının sonunda attığımız gol e, oyunu çok rahatlattı. İkinci yarı için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. İkinci yarı muhteşem oynadık müthiş oynadık. Attığımız goller, kaçırdığımız goller, pas yüzdemiz, oyuncularımızın rahatlığı, kendine güvenleri, sorudan giren oyuncularımızın takıma yaptığı katkı çok iyi oynadılar. Geçen hafta da sonradan giren oyuncularımız çok iyi oynadı. Bugün de özellikle Oğuzhan oyuna girdikten sonra e, Oğuzhan'ı beğendim. İlk defa Oğuzhan'ın bu kadar e, konsantre olduğunu görüyorum belki de oynadığı müsabakada. Oğuzhan da ciddi bir e, dönüş içerisinde onu söyleyeyim. Skordan memnunuz, oyundan memnunuz. Üç tane çok zor maç oynadık. E, Pazar Cuma oynadık. 5 gün arayla iki tane zor maç. Şimdi biraz dinlenmemiz gerekiyor. Önümüzdeki haftaya bundan sonra oynayacağımız 3 maçlı periyotlara hazırlanmamız gerekiyor. Sakat oyuncularımızın bir an evvel dönmesini bekliyoruz. Çünkü 3 maçlık periyotlarda bu oyuncuların hepsine ihtiyacımız var geniş bir kadromuz olacak. Herkes dönerse. Hastalıktan dönenler var işte. Bugün oynatamadığımız oyuncular var. Vidayı beklettik. 2-3 gün oldu daha döneli çünkü. Geç dönen oyuncularımız var. İşte bazı oyuncuların yerlerini değiştiriyoruz. Bazılarını bekletiyoruz. Bazılarını oynatıyoruz. Bazı değişimler yapıyoruz oyun içerisinde ki. Bu da şunu gösteriyor. Bizim takımımızda oynayabilecek birçok oyuncu var. 11'de kullanabileceğimiz birçok oyuncu var. Kesinlikle az yedek ayrımı hiçbir şekilde yapmıyoruz. Kadromuzdaki herkes e, ilk 11'de başlayacak seviyede. Bugün itibariyle hepsine teşekkür ediyorum. Mücadelelerinden dolayı özverilerinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah e, bundan sonrası da bizim için e, bu şekilde devam eder. Hocam Sözcü gazetesinden Ali Aydın Kasımpaşa bugün özellikle ilk yarı gole kadar kapalı bir oyun oynadı. Bu akşam Beşiktaş kapalı takımlara karşı oyunu açamıyor eleştirilerine cevap verdi diyebilir miyiz? E, genelde içeride oynadığımız müsabakalarda doğru. Doğal olarak gelen takımlar daha kapalı oynuyorlar, daha kontra hata. Yani bizi hataya zorlayıp e, yaptığımız hatalarla gol bulma çabasında olan takımlar var. Bu çok normal. E, genelde oyunlar böyle geçer. Bu bizim için değil, bütün büyük takımlar için e, geçerlilikte oluyor böyle müsabakalar. Açma konusuna gelince bazen açabiliyorsunuz, bazen açamıyorsunuz. Çünkü onadınız rakipte 11 kişi oynuyor. Onlar da 11 kişi oynuyor. Biz de 11 kişi oynuyoruz. Kimse fazla oynamıyor. O yüzden oyuncular mücadele ediyorlar. Kolay değil. Bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebilir futbolda. Bu çok normal. Ama bazen de işler iyi gider. Kazanılan maçın mutluluğu hiçbir şekilde ifade edilemez. Hiçbir karşılığı yoktur alınan 3 puanın. Bunun inanılmaz bir mutluluk bizim için. 3 maçtır arka arkaya kazanıyoruz. Hepsi zor maçlar. Yani bu mutluluğu tabii ki biz de oyuncularımızla beraber yaşamak istiyoruz o kadar. Hürriyet gazetesinden İsmailer hocam Özlenen Beşiktaş'ı izliyor muyuz? <laughs> Eksikler, ee, pozitif geçen yönler nelerdir? Pozitif yönlerimiz e, takımda çok iyi bir ortam var. E, oyuncularımız e, çok iyi anlaşıyorlar birbirleriyle. Arkadaşlıkları çok iyi. Çok iyi antrenmanlar yapıyoruz. Yani oynayan, oynamayan herkes takımın kazanması için iyi niyetle mücadele ediyor. En önemli tarafları bu. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Yani Lig uzun bir maraton. Şu an herhangi bir şey için yorum yapmak e, zor. Çünkü dediğim gibi 3 maçlı periyotlar gelecek, oralarda sonuçlar nasıl olacak, kadromuz nasıl olacak, oyuncularımız ne kadar olacak ne kadar olmayacak. Çünkü bazen 7-8 tane oyuncu olmayabiliyor, biz bunu yaşadık birçok oyuncumuz biliyorsunuz hastalıktan geriye döndü. 15 gün antrenman yapmıyorlar, dönüyorlar, tekrar sahaya çıkarmak zorunda kalıyoruz. Yani bir sürü problem yaşıyoruz, herkes yaşıyor bu problemleri. O yüzden devamı için konuşmak biraz erken biz sadece oynayacağımız önümüzdeki maçı kazanmak istiyoruz o kadar Hocam TV Bu Spor'dan Metin Pekgüven üst üste alınan 3 galibiyet Gaziantep ilgisi sonrası eksik olmanıza rağmen takımda neler değişti demiş ee, takımda mücadele gücü çok yüksek oyuncularımın onu söyleyeyim çok istiyorlar çok arzu ediyorlar iyi niyetliler bizim için en önemli tarafı bu Hepsi karakterli çocuklar. İyi mücadele ediyorlar. Yavaş yavaş oyunumuz oturmaya başlıyor. Oyuncuların bireysel performanslar her gün biraz daha yukarıya çıkıyor. İşte bugün çok önemli oyuncularımız yoktu. Geçen hafta oynayan Josef yoktu. Larin yoktu. İşte ne bileyim Gökhan dönecek, Adem dönecek diye bekliyoruz. Yani bunlar bizim için hepsi önemli oyuncular. Onların yokluğunda da çıkıp bugün 3 puan almak, kazanmak bizim için çok mutluluk verici. Teşekkür ediyorum oyuncularıma. Hocam son soru Beyaz TV'den Emre Zabunoğlu. Beşiktaş'ın başına geçtiğimiz günden bu yana Beşiktaş'ın başına geçtiğimiz günden bu yana e, en çok puan toplayan takım Beşiktaş. Şampiyonluk için ne söylemek istersiniz? Sayın Başkan Ahmet bir geçtiğimiz günlerde Sergen Yalçın istediği kadar takımın başında kalabilir dedi. Sözleşme ile ilgili bir yorumunuz olacak mı? Şu an e, bu konuları konuşmak için çok erken. Yani sözleşme konusunu, kontrat konusunu konuşmak için çok erken. O yüzden onu sonraki döneme bırakalım e, diyorum. Başka ne demiş bir de hocam şey şampiyonluk için neler söylemek istersiniz? Şampiyonluk için çok erken. Çok fazla maç var. Çok erken. Şampiyonluk işleri şubat, mart gibi belki konuşabiliriz. Şu an için çok erken bu konularla ilgili konuşmak. O yüzden sadece önümüzde oynayacağımız maçı kazanmaya odaklanıyoruz şu anda. Tek düşüncemiz bu. Ali Bey buyurun. Hocam teknik direktörler genelde maç maç düşünüyoruz dese de bir puan hesabının da kayıp ya alır, bu yönde haberler de yaparız. Siz e, kendi kafanızda böyle başlamadınız bir puan hesabı yapmış mıydınız? Yaptıysanız şu an kaçına sahip bir e, şu anda e, kendi yaptığımız hesaptan e, tahminim bir, biz totele bakalım. E, kendi yaptığımız 10 e, maçlık periyotta bize göre biz 3 e, puan falan bizim kendi planlamamızdan şu anda 3 puan falan gerideyiz. Yani şu anda kendi 10 maçlık periyotta kendi düşündüğümüzün 3 puan gerisindeyiz şu an. Yani ortalamanın altındayız şu an. İşte kazanabilirsek, bir iki maç daha kazanabilirsek ortalamayı denkleştirebiliriz ama şu an biraz aşağıdayız. Yani bu maçları kazanmamız sadece bundan önce kaybettiklerimizi telafi etmeye çalışmaktı. Onu söyleyeyim. Şu anda kendi yaptığımız puan tablosunda 3 puan falan biz aşağıdayız beklentiden. İyi akşamlar. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.